Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün konumuz gene e, güzel bir taktik arkadaşlar. Taktiğimizi sizlere vereceğim. E, sizler de taktiği değerlendirebilirsiniz. E, bahislerinizde, kasa katlamalarınızda tutma olasılığı yüksek bahisler arkadaşlar. Yani kasanızı da aynı şekilde katlayabilirsiniz. Bu şekilde e, devam edebilirsiniz. E, bilginiz olsun. E, gerçekten faydasını e, görme ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bunu nasıl yapacağız? Konumuz aslında bir buçuk üst arkadaşlar. Bir buçuk üst, tekrar ediyorum. Konumuz bir buçuk üst. Bir buçuk üstü nasıl bulacağız? Neye göre değerlendireceğiz? Bunu sizlere e, skora bakaraktan anlatım e, sağlayacağım. İlk önce dediğim gibi e, bu kanalın değerini bilin arkadaşlar. Bizde herhangi bir şey ücretli bahis yok. Telegram gruplarında da herhangi bir şey ücretli bir bahis vermiyorum. Tamamıyla oynamış olduğum siteyi paylaşıyorum. Yani oynamış olduğum, kendi güvendiğim e, e, siteyi paylaşıyorum. Genelde zaten yasal sitelerden sizlere veriyorum. Telegram'da da aynı şekilde canlı bahis veriyorum. İsteyenler tercih edip oradan takip edebilir. İletişimi e, kaybetmeyelim. E, sizlere e, güzel analizler, günlük e, banko bahisleri vermeye çalışıyorum. Her neyse, konumuz arkadaşlar iddaada biliyorsunuz ki en çok para kazandıran e, olaylardan bir tanesi iddaada neydi arkadaşlar? İddaada bir buçuk üstü. Yani zaten analiz de yapsan yapmasan da en kötü ihtimaliyle bir maçta e, bir buçuk üstü bitme olasılığı yüzde ellinin üzerindedir. Yani yüzde altmıştır arkadaşlar. Hiç analizi bile yapmasan üç tane iki tane bahis seçsen yüzde ellinin üzerinde bir e, tutma olasılığı her zaman vardır. Çünkü sonuçta bu e, takımda e, oyuncular gol atmak için çıkıyor. Kendini gösterebilmek için çıkıyor. O yüzden de ihtimali ise e, bir buçuk üstü e, fazladır arkadaşlar. Şimdi bunu bizim yüzde altmıştan yüzde seksene yüzde doksanı çıkartabilmemiz için elimizde bir e, taktik olması lazım. Yani strateji uygulamamız lazım. Bunun adı aslında taktik vesaire değil, strateji uygulamamız lazım. Bu arada e, <clears throat> canlıdan verdiğim kuponumda bahisimde e, kazanmıştır. Oynayanları tebrik ederim. Her neyse arkadaşlar, bakın skora bakıyoruz. Birinin, yani Giresunspor'un e, skoru görmüş olduğunuz gibi bir nokta apar altı nokta seksen, e, Altay'ın skoru ise e, görmüş olduğunuz e, on nokta sıfır, yani bir sıfır yenme durumu Altay'ın görmüş olduğunuz on nokta sıfır, ev sahibinin yenme durumu altı nokta seksen arkadaşlar. Biz önemli olan burada bir bire açılan e, Görmüş olduğunuz gibi oran yani beş nokta kırk. beş nokta kırk bize nereyi gösteriyor arkadaşlar? Bu maçın e, bir buçuk üstünün bitme ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü aralarında en az birden fazla fark olacak. Mesela atıyorum biri altı nokta sıfır birbirinin oranı olmuş olsaydı e, ve altı nokta seksen olmuş olsaydı da bir sıfırın oranı, ben buradan e, kesinlikle uzak duracaktım. E, deplasmanın da sıfır bir oranıyla bir sıfır e, maçı kazanmasıyla ev sahibinin bir sıfır maçı kazanmasının arasında e, fark olacak. Yani şöyle fark olacak. Maçın bir bir bitmenin e, farkı olacak. Görmüş olduğunuz beş nokta kırk bizim e, stratejimize uygun arkadaşlar. bir buçuk üstü bitme imkanının da fazlasını gösteriyor. Skor her bahiste açılmıyor. Biliyorsunuz ki Nesine her bahiste vermiyor. E, bir Lazio maçına bir bakalım. Burada da skor doğru skoru bulacak mı? Mesela görmüş olduğunuz bu bahisi alamayız arkadaşlar. Niye? Görmüş olduğunuz gibi bir sıfır oranı beş nokta elli ve deplasman oranı sıfır nokta, pardon bir on iki arkadaşlar direkt oranı ve görmüş olduğunuz gibi birbirinin oranı altı. Yani e, ev sahibinin oranı bir sıfırından daha fazla arkadaşlar. Dediğim gibi bir birin oranı kesinlikle aşağıda kalması lazım. Bunu da söylemek olayım. Bir bakalım. Ya böyle bahisler çok bulursunuz. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bazen böyle donuyor ya. E, yemin ederim var ya. Kendimi sövmemek için yani bilmiyorum. Zor tutuyorum ya. Zaten buna da açılmamış. Tövbe yarabbim ya. Görmüşüm mesela. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. E, bahisimiz aynı şekilde e, aralarında büyük bir fark var arkadaşlar. Yani bir sıfır ev sahibi on, bir sıfır deplasman oranı dokuz nokta yirmi, bir birin orası beş nokta kırk. Yani biz burada ne yapacağız arkadaşlar? bir nokta ondan bir buçuk üstünü tercih edeceğiz. Bakalım buradan tekrardan açılmış mı? Buradan açılmamış. Bu da enteresan. Yani birini açıp birini açmamaları da gerçekten e, komik yani açık konuş. Mesela buna da açılmamış. Yani ben anlamıyorum. Yani tekli bahisleri açmıyorsunuz. Ondan sonra ikili bahisleri açmıyorsunuz. Ya arkadaşım ondan sonra diyorsunuz ki insanlar yurt içi kaynaklı sitelerden oynuyorlar. Yani oynamayıp ne yapsınlar abi? Yani doğru düzgün gerçekten maç yani şeyleri açmıyorsunuz. İnsanları da mahkum tutuyorsunuz. O yüzden de insanlar da çareyi dışarıda aramak zorunda kalıyor. Yani ne bileyim ya işte maalesef. Maalesef arkadaşlar bazen olabiliyor. Bakalım bunu açılmış mı? Ya bunları da açılmamış görmüş olduğunuz gibi.
Bunların da skor tahminleri yok. Yani böyle şeylerin Nesine'nin es geçmemiz lazım. Yani böyle e, şeylerin gerçekten es geçmemiz lazım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu oranda e, bakalım. Bu oranda bizim stratejimize uygun değil arkadaşlar. Tekrardan şuna bir bakayım. Hemen bakalım. Yani görmüş olduğunuz gibi mesela bu bahis bizim stratejimize uygun arkadaşlar. E, dört nokta doksanla yani aralarında ciddi bir fark var arkadaşlar. Biri yedi nokta seksen, diğeri sekiz nokta kırk ve de birbirinin oranı ise dört nokta doksan görmüş olduk. Bunu da bir buçuk üstü tercih edeyim. Bakalım da bunların günahını mı aldık? Bir bakalım şurada var mı skor? Elime yüzüme gitmedi, anlamadım ki ya. Aa, bak varmış. Adamların günahını alıyorsun zaman. Ama e, gene de zaten e, uygun da değilmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım şunlarda da var mı da? Arkadaşlar adamların bana günahını aldırıyorsunuz hiç ama bak burada yok mesela yani. Ne bileyim abi. Ay ay ay. Bakalım bu imlelerde var mı? Burada da yok. Yani üç tane bahisi bulduk Allah'a şükür. Ee, bir bakalım. Bakalım. Ya bulabildiğim kadar bulayım ki e, bunu da sizlere e, kanıtlayalım arkadaşlar. bir sıfır bir nokta on, e, bir sıfır oraya yok. Bu da uygun değil arkadaşlar. Birbirine dediğim gibi yakın olmayacak. Birbirine paralel olacak arkadaşlar. Paralel de olmayacak. Uzak olacak. Uzak. Yani biri Anya, diğeri Konya olacak. Tekrar biri Anya, biri Konya. Mesela beş nokta seksen, dört nokta doksan. Yani baktığınız zaman arkadaşlar gene de birbirine çok uzak değil. Açık konuşmak gerekirse. O yüzden de tercih etmeyeceğim. Dediğim gibi birbirine biraz uzak durması lazım. dört nokta seksen bu da uygun değil. Ya zaten burada kasa katlama olarak da değerlendirme şansınız olabilir arkadaşlar. Ee, bilginiz olsun. Bakalım bunda olacak mı? Mesela bunda olabilir arkadaşlar. Birbirinin oranı altı nokta kırk. Deplasman oranı bir sıfır yedi nokta seksen, yani arasında e, fark var arkadaşlar. Zaten ev sahibinin de görmüş olduğunuz gibi e, bakalım bir buçuk üstü açılmamış yani. <clears throat> E, Nesine bize bir sıfıra layık e, görmemiş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bazen Nesine bunu yapabiliyor. Diğer e, oranımızda yedi nokta kırk, sekiz nokta sıfır ve görmüş olduğunuz gibi bunu bir buçuk üstü tercih edebilirim. Yani dörtlü bahis seçtim. E, bakalım e, kazanacağız mı, kaybedeceğiz mi arkadaşlar? Bunu hep beraber göreceğiz. Bunu da videoyu da e, paylaşacağım. Buraya bir ne yazalım arkadaşlar? E, ne yazalım oraya?
YouTube. Ay ananı babanı sikeyim. Tamam. <clears throat> Gene de oyunda telefon. Neyse arkadaşlar, ben bunu halledeceğim. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Kapan amına koyayım, kapan.